Taha Akyol, Karar Gazetesi. Uzlaşma iyidir. Millet İttifakı'nın tekrar altı partili hale gelmesi iyi oldu. Benim en çok önemsediğim Millet İttifakı'nın açıkladığı metinlerde yer alan reformları hayata geçirme ümidinin yeniden güçlenmiş olmasıdır. Meral Akşener'in masadan ayrılmasından sonra bütün taraflar bu krizi çözmek gerektiğini gördü. Zira herkes kaybediyordu. Kamuoyundan da tekrar bir araya gelmeleri için yoğun baskılar geldi bütün taraflara. Kılıçdaroğlu'nun ve Akşener'in birbirlerinden habersiz kendi belediye başkanlarına hiçbir şey olmamış gibi davranın diye talimat vermeleri uzlaşma kapısını açık tutmak içindi. Her iki partide de sağduyulu insanlar bu yönde açıklama yaptılar. Tekrar bir araya gelme ve belgelerde yer alan reformları tekrar birlikte taahhüt etmenin anahtarı İYİ Parti'nin Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak üzere aday ilan edilmeleri formülü oldu. Tekrar bir araya geldiler. Kılıçdaroğlu'nu Millet İttifakı'nın ortak adayı olmasını onayladılar. Bir de on iki maddelik geçiş sürecinin yol haritasını açıkladılar. Koalisyon korkusu. Her şeyden önce şuna dikkat etmek gerekir. beş Cumhurbaşkanı yardımcısı ve her bir partiden en az bir bakanın bulunacağı bir yönetim yapısı oluşmaktadır. Türkiye'nin koalisyonlar hakkında kötü hatıraları vardır. Buna tepki olarak yetkilerin tek elde toplandığı, devlet idaresinin sıkı bir hiyerarşiye alındığı, demokratik dünyada benzeri olmayan Cumhurbaşkanı sistemine geçtik ve beş yılda ülkenin kişi başı gelirde on yıl geri gittiğini, sorunların nasıl ağırlaştığını gördük. Bu defa Millet İttifakı iktidara gelirse, gücün paylaşımıyla yola çıkan eski koalisyonlardan farklı olarak icraat programlarını ve reformlarını önceden kayda geçirmiş bir çoklu yönetim tarzını deneyeceğiz. Programın ve reformların önceden belirlenmiş olması eski koalisyonlarda olmayan bir avantajdır ama nihayet yine liderlerin sağduyusu ve mesuliyet şuuru belirleyici olacaktır. Liderler ağır bir sorumluluk altına girmişlerdir. Siyasetin tabanında olan güç tutkusu sorunlar çıkardığında bizlerin görevi de liderlerin ahenkli çalışması ve reformları uygulaması için kamuoyu denetimi, hatta kamuoyu baskısı yapmak olacaktır. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı. Bu açıdan Kılıçdaroğlu'nun uygun isim olduğunu düşünüyorum. iki bin on sekizden beri birlikte çalışma pratiğini kazandı. Erdoğan gibi bir seçim daha, bir seçim daha ihtirasına kapılarak yönetimi kişiselleştirmek, popülizme yöneltmek, yetkilerini azamileştirmek yönünde tutkuları kapılmayacağını, tarihe iyi notla geçmeyi tercih edeceğini umuyorum. General de Gaulle yetmiş yaşında göreve çağrılmıştı. Önerdiği yarı başkanlık sistemi yüzünden diktatörlük heveslisi olarak suçlandığında şu cevabı vermişti. Diktatör olmak için yaşım fazla değil mi? Kendi kurduğu sistemde görevden çekilmeyi de bilmişti de Gaulle. Kılıçdaroğlu da güç zehirlenmesine tutulursa diğer liderlerce denetim ve dengeyle durdurulabilir. Millet İttifakı'nda bunun mekanizması var.
Parlamenter sisteme geçinceye kadar Kılıçdaroğlu parti cumhurbaşkanı olarak görev yapacak. Bu C H P gibi zor ve parçalı bir partiyi düzenli tutması bakımından yararlı olacaktır. Yol haritası. Meral Akşener'in önerisiyle devreye dahil edilen Ankara ve Büyükşehir Belediye Başkanları seçim kampanyasında olumlu etki yaratacaktır. Bu bakımdan iyi oldu. Yol haritasına göre Kılıçdaroğlu kazandığında hemen değil, uygun gördüğü zamanda atayacak. Bunun anlamı otuz bir Mart iki bin yirmi dörtteki mahalli seçimlere kadar Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlıklarının Millet İttifakı elinde kalmaya devam etmesidir. Yol haritasında bakanlıklara paralel olarak kurulmuş Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki politika kurulları ve ofisler lağvedilecektir diyor. Bunu alkışlıyorum. Modern devlette paralel yetkiler olmaz. Sorumsuz görevler olmaz. Mutabakat metninde keyfi atamalardan oluşan bakan yardımcılıklarının kaldırılıp eskiden olduğu gibi kıdeme dayalı müsteşarlıkların yeniden kurulması da düzgün devlet yönetimi için çok önemli bir adım olacaktır. Her başlangıç bir ümittir. Her iktidar uzadıkça idealizmini kaybeder. Eğer seçimleri kazanırlarsa ilk iki yılda özellikle kamu yönetimi ve ekonomide bütün reformları gerçekleştirmeleri şarttır. Başarılar diliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.